Pas denemesi ama arkasında kimse yok. Kerem tekrar topu aldı. Uzaklardan bir vuruş ve gol. Kerem. Önde pres yapıyor. Naim sola verdi. Sol kanattan bir bindirme var. Fakat o noktada Cemil kademede, içeriye ters bir vuruş ve gol. Takım kaptanı 7 numara ortasını açtı. İyi bir vuruş ve gol. Takımın kaptanı golü attı. Arkadaşını gördü. Semih içeriye doğru kat etti. Fakat defansta kademede Cemil. Cemil'den bir top kaybı geldi. Semih sola verdi. Arkadaşı kaçtı. Aygün ortaya döndü. Cemil sağ tarafta arkadaşı top bekliyor. Sağ tarafa verdi. Karşı karşıya kaleciden korner. Bir top Serkan, Aygün ve gol. Aygün'ün golü. Defanstan çıkmaya çalışıyor. Uzun bir top geldi kaleciden. Orta noktada Naim var. Naim'den top kaybı. Aygün uzaklardan bir vuruş ve gol. Aygün'ün golü. Orta noktada Veli aldı topu. Veli sağ tarafa verdi. Karşı karşıya Veli kaleciden döndü. Burayı kaydedeyim mi canım? Naim kaleye baktı. Naim'den bir şut. İçeriye doğru. Mehmet. Top kontrolü. Mehmet içeride arkadaşını arıyor. Kimse gelmedi. Uzaktan bir vuruş. Olmadı. Semih. İçeriye doğru Onur kademede.
Semih sağ tarafa döndü Mehmet. Mehmet şimdi topu çekti. Şut ve gol. Kaptan Mehmet'in golü. İlk yarı bitti. Bu golle beraber. Şimdi Serkan'da top. Serkan orta noktaya döndü. Bir vuruş ve gol. Aygün'ün golü. Berkay gerildi. Berkay'ın vuruşu direğin dibinden dışarıda. Orta noktada Semih'le buluştu top. Semih sola bıraktı. Onur. Onur şimdi tekrar Semih'e döndü. Semih uzaktan bir vuruş, kaleci. Al Onur. Onur şimdi. Onur tekrar Semih. Semih sağ tarafa verdi Mehmet. Mehmet'ten bir şut ve gol. Takım kaptanı Mehmet Sevindik. Skor 4-3. Sağına doğru oynadı Mehmet. Mehmet uzaktan bir vuruş. Olmadı. Kaptan Mehmet. Berkay. Berkay kaleyi gördü. Savunmadan seken top gol. Berkay'ın golü. Ah be. Çok tatsız oldu bu. Küçük Bakkalköy içeriye doğru döndü. Umut şimdi. Umut'tan top kaybı geldi. Serkan. Serkan. Çıkamadı. Mehmet. Mehmet şimdi karşı karşıya bir vuruş ve gol. Mehmet'in golü. Veli şimdi Cemil'e döndü. Serkan. Serkan'dan iyi bir ara pası. Aygün karşı karşıya. Aygün'ün vuruşu ve gol. Aygün'ün golü.